Stemist Box'tan herkese merhaba. Bu videomuza Stemist Box ürünlerimizden LED Origami adlı ürünümüzü inceleyeceğiz. Hemen kutu açılımına geçiyorum. Kutumuzun içerisinde origami yapmanızı sağlayacak 2 adet origami kağıdı, pil devresi, pil yatağı ve pil ve 3 adet de broşürümüz. Kutumuzu kenara alalım. Çıkan kağıtlarımız arasında bu origami, yani kağıtları bir köpeğe dönüştürmenizi sağlayacak işlem basamakları, işlem aşamalarını gösteriyor. Bilimsel metot kağıdımız ve üçüncüsü ise bu led origami ile ilgili yaptığınız zaman, eğitim verdiğiniz zaman ya da eğitim aldığınızda da ne gibi kazanımlar elde edeceksiniz ve sizlere neleri öğretecek, bunları inceliyor olacaksınız. Ve kağıtlarımı da kenara koyalım. Hatta kurulum rehberini açalım. Sizlerle birlikte nasıl yapılacağını izleyerek ilerleyelim. Kutumu poşetten çıkan origami kağıtlarından istediğiniz renkteki olanı, örneğin ben maviyi seçiyorum. Maviyi şekilde belirtilen gibi yönergelere uyarak ve bir köpeğe benzetmeye çalışalım. Şimdi burası hazır. Artık köpeğimizin ilk aşaması. Sıra geldi elektrik devresinde. Elektrik devresinin içerisinde 3 adet farklı renklerde led lambamız yer alıyor. Bu led lambanın yanabilmesi için tabii ki 2 adet de pil gerekli. Şu kabloların açılmasını sağlıyorum. LED devremizin ilk önce açıkta olan uç boşluk kısımlarına kabloları yerleştirmesini sağlıyorum. Daha sonra pillerimi açıyorum. Pillerin arka kısımları yay kısma gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde burası için de geçerli. Onları yerleştirdik. Ve buradaki açma kapama düğmesinden kontrol ettiğimizde evet, pilimiz yanıp sönüyor. Özür dilerim, ledimiz yanıp sönüyor. Şimdi de diğer led lambamızı deneyelim. Bakalım neler olacak.
Eğer yanmadıysa led lambamı söküyorum, ters çeviriyorum, tekrar aynı yerlere takılmasını sağlıyoruz. Şimdi buradaki yapacağımız işlem led lambamızı oluşturduğumuz bu kağıttan hayvan nesnesini istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Bunlarla göz yapabilirsiniz veya burnuna yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde yapmak istersek örneğin sadece göz kısımlarında bir tane tek gözlü bir köpekçik olsun bu. Bunu yaparak evet. Ve hazır. Hem origami öğretme hem de elektrik devresini öğretebilecek olan bir ürünümüz. Farklı bir üründe görüşmek üzere. Hoşça kalın.